اتقوا والذين هم محسنون. قال الله تعالى في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Muhterem Müslümanlar, hutbemin başında okuduğum Kadir Suresinde Allah Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. Şüphesiz biz Kur'an-ı Kerim'i Kadir Gecesi'nde indirdik. Kadir Gecesi'nin ne olduğunu sen bilir misin? Kadir Gecesi bin aydan daha hayırlıdır. O gece melekler ve Cebrail Rablerinin izni ile her bir işin, her bir iş için iner de iner dururlar. O gece tan yeri ağarıncaya kadar esenlik doludur. Buyuruyor Rabbimiz Kadir Suresinde. Yine okuduğum hadis-i şerifte de Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de şöyle buyuruyor kıymetli kardeşlerim. İnanarak ve sevabını Allah'tan umarak Kadir Gecesi'ni değerlendiren, ihya eden kimsenin geçmiş günahları bağışlanır buyuruyor Peygamberimiz. Aziz müminler, başı rahmet, ortası mağfiret, sonu ise ebedi azaptan kurtuluş vesilesi olan Ramazan-ı Şerif'in son günlerindeyiz. Bu müstesna günler bin aydan daha hayırlı olan Kadir Gecesi'ni de içinde barındıran günlerdir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine başka bir hadisinde Kadir Gecesi'ni Ramazan ayının son on gününde arayın buyurmuştur. Yani yirmi yedinci gece kesin bir şekilde Kadir Gecesi değildir ama kuvvetli ihtimalle yirmi yedinci gecedir. Fakat Müslüman bunu son on gecede aramalıdır buyuruyor Peygamberimiz. Yani bu son on günün her bir gününü Kadir Gecesi şuuruyla geçirmek gerekiyor kıymetli kardeşlerim. Kadir Gecesi rahmet ve mağfiretin sağanak sağanak yağdığı, inanan gönüllerin sevgi ve merhametle coştuğu mübarek bir gecedir. Unuttuğumuz değerleri hatırlatır. Körelen vicdanlarımıza hayat sunan eşsiz bir gecedir bu gece. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de bu gece hakkında bizlere şöyle uyarıda bulunuyor. Bu gecenin hayrından mahrum kalan sanki bin ayın hayrından mahrum kalmış gibidir buyuruyor. Yani Müslüman bu geceye gafil olmayacak. Kıymetli Müslümanlar, peki bu geceyi kıymetli kılan nedir? Kadir Gecesi'ni kıymetli kılan o gece Kur'an-ı Kerim'in inmesidir. Allah tarafından Peygamberimize Kur'an-ı Kerim'in inmeye başladığı gece olduğu için Kadir Gecesi değerlidir. O Kur'an ki Rabbimiz tarafından gönderildiğine asla şüphe olmayan Kelamullah'tır. Kelamullah bu gecede Peygamberimize nazil olmaya başlamıştır. Kur'an-ı Kerim'i okumak zikirdir. Kur'an-ı Kerim hak ile batılı, iyi ile kötüyü, eğri ile doğruyu birbirinden ayıran Furkan'dır. İlahi hitap ve ikazın bütün incelikleriyle anlatıldığı hikmettir Kur'an-ı Kerim. Yine Kur'an-ı Kerim kıyamete kadar gelecek bütün insanlara hidayet yolunu apaçık gösteren bir mübindir. Buyruklarını düstur edinenleri, ömrünü Kur'an'ın yolunda, din yolunda geçirenleri iki cihanda yücelten azizdir Kur'an-ı Kerim. Değerli müminler, Ramazan'ın son günleri aynı zamanda itikaf zamanıdır. Nitekim Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan ayının son on gününde itikafa girmiştir. İtikaf, müminin dünyevi şeylerden uzaklaşarak kulluk bilincini, kendi kendini muhasebe etme bilincini kazandığı zaman dilimleridir.
Gece gündüz ibadet ve tefekkürle, hamd ve şükürle, tövbe ve istiğfarla Ramazan'ın son on gününde meşgul olma günleridir itikaf günleri. Bu sayede bizler kendi kendimizle yüzleşme imkanı buluruz. Kendimize dışarıdan bakma erdemine ereriz. Dünya meşgalesi içinde unuttuğumuz sorumluluklarımızı, akıbetimizi ve ahiret hayatımızı yeniden hatırlar ve kendimizi dizgine çekeriz. Aziz Müslümanlar, içinde bulunduğumuz Ramazan'ın bu son günlerini ve çarşamba idrak edeceğimiz Kadir Gecesi'ni ilahi bir lütuf ve ikram olarak görelim. Bu gece ilahi bir lütuf ve ikramdır. Zihnimizi ve gönlümüzü Kur'an-ı Kerim'e bağlayalım. Allah'a canı gönülden yönelelim. Kur'an'ı daha çok okuyalım, anlayalım. Anlayan, anladıktan sonra da yaşamaya ve yaşatmaya, dilimizin döndüğü şekilde sözümüzün geçtiği insanlara anlatmaya gayretli olalım. Hatalarımızdan, günahlarımızdan pişman olup vazgeçelim. Ömrümüzün tamamını bereketli kılmak için her gecenin kadrini de bilelim. Her nimetin şükrünü Allah'a karşı eda edici olalım. Böyle yaparsak Rabbimizin mümin kullarına vaat ettiği Firdevs cennetine varis oluruz. Hutbemi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin şu güzel duasıyla bitirmek istiyorum. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul afve fa'fu anni. Allah'ım sen affedicisin, ikram sahibisin, affetmeyi seversin, beni de affet. Bir daha okuyalım. Allah'ım sen affedicisin, ikram sahibisin, affetmeyi seversin, beni de affet şeklindeki bu peygamberimizin duasını inşallah hayatımızdan eksik etmeyelim. Ve gâle aleyhissalatu vesselam et-tâibu minez-zenbi kemen lâ zenbe leh estağfirullahel azîme ve etûbü ileyh ve es'elullâhe li ve lekumut tevfîk. Bismillahirrahmanirrahim. İnned-dîne indallah.